Merhaba gençler, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben Mehtap öğretmeniniz. Bugün sizinle birlikte pek çok LGS öğrencisinin başarısız olma durumunu anlatacağız arkadaşlar. Bu tip öğrenciler hep şunu söyler. Öğretmenim ben çok çalışıyorum ama bir türlü istediğim noktaya ulaşamıyorum. Gerçekten artık heves meves kalmadı kardeşim diyorlar. Aslında arkadaşlar bu tarz öğrenciler mış gibi çalışan öğrenciler. Nedir bu mış gibi çalışan? Şimdi gençler aslında tabii böyle bir tanım yok aslında rehberlikte. Ama bu Mehtap öğretmeninizin tanımı mış gibi çalışmak. Yapıyormuş gibi, çalışıyormuş gibi. Yani saatlerce masanın başında oturur bu öğrenci. Bakarsın okuldan gelir, üstünü çıkarır, hemen böyle alelacele bir yemek yer ve oturur masaya. Gece saat 12'lere kadar ders çalışır. Aslında biz bu tarz öğrencilerde başarısızlık görülme ihtimalinin çok fazla olacağını biliriz. Şimdi bu çocuklar neden başarısız oluyor? Size bunu anlatayım. Birincisi arkadaşlar, bu öğrenciler gerçekten çalışıyormuş gibi oluyorlar. Çünkü sebebi şu. Ne yapacağını bilmeden masaya oturuyor. Bir planı, bir çalışma düzeni yok. O gün kafasına ne eserse. Şimdi size şunu hayal etmenizi isteyeceğim. Bir restoran düşünün. Bu restoranın şefi hiçbir şekilde o restoranda menü de yok. Canı ne isterse onu çıkaracak o gün. Şimdi müşteriler ne yapar arkadaşlar? Panik olur. Yani der ki ben ne yiyeceğim arkadaşlar? Mesela işte A restorana gidiyorsun. Bu restoranda ne yiyeceğin belli değil. Sen buraya gitmeyi tercih eder misin? Ben gitmeyi tercih etmem. Et mi var, balık mı var, tavuk mu var, ne var burada? O an şef girecek, canı ne isterse onu yapacak. Bakın bir düzensizlik var. Bu süreç içerisinde o restorana birkaç müşteri çeker ama bir süre sonra o restoran kapanır. Neden? Düzensizlik var, plansızlık var, bir menü yok. Menü olmadığı için belirli bir kesime hitap etmiyor, değil mi? Her restoranın segmenti kendi içerisinde değişiyor. Başlangıç düzeyi, orta segment, üst segment diye bunlar değişiyor. Şimdi ben bunu sınava nasıl uyarladım? Şimdi çocuğun bir ders çalışma planı yoksa, bir düzeni yoksa bu çocuk mış gibi çalışır. Ben görüyorum bazı öğrenciler hem özel ders alıyor, hem okula gidiyor, işte hem koçluk desteği alıyor ama hala bir mış gibi çalışma halinde. Bunun da sebebi şu arkadaşlar. Öğretmeninizin size verdiği rehberlik programını uyguluyorsunuz. Ancak bu rehberlik programını uygularken ne amaçla ne çalıştığınızı bilmiyorsunuz. Yani mesela öğretmeni sana o gün fen bilimleri, Türkçe, matematik vermiş ve sen masaya oturduğunda hangi konuyu çalışacağını kafanda daha planlamamışsın. Yani benim sizlere verebileceğim en güzel tavsiye şu. Bir planınız olsun arkadaşlar. Öğretmenim benim zaten ders çalışma planım var. O ders çalışma planında ne çalışacağını yaz mutlaka, tamam mı? Mesela Sen pazartesi günü ders çalışacaksın. Matematikten EBOB EKOK'a çalıştın. Tamam mı? EBOB EKOK çalıştıktan sonra İnkılap tarihinden bir kahraman doğuyor'a çalışacaksın. Bunlarda konumu çalışacaksın, sorumu çözeceksin, nereden bakacaksın, bir ders kitabından mı? Plansız olduğunuz müddetçe mış gibi olur arkadaşlar. Çalışıyormuş gibi olursun. Bu nedenle de patinaj çeken bir araba gibi olursun. Olduğun yerden ileri gitmezsin. Peki mış gibi çalışmadan öteye geçebilmek için neler yapabiliriz? Benim sana birinci tavsiyem kesinlikle şu. Haftalık düzenli bir şekilde ders programını not edeceğim bir tane defter olsun. Buraya günü gününe kaç soru çözdüğünü yazman gerekiyor. Haftanın en son günü olan pazar günü de bir hafta boyunca ne yapıp ne ettiğini Z raporu döker gibi, yani Z raporu nedir? Gün sonunda harcanan tutar limitini biliyoruz değil mi? O dükkana giren çıkan para limitini biliyoruz. Bir Z raporu alacağız. Yani biz de bir haftanın Z raporunu çıkarmamız lazım. Şimdi bu Z raporunda bizim bilmemiz gereken en önemli şey şu. Ben bu hafta kaç soru çözdüm? Mesela 200 soru çözdüm. Bu 200 sorudan kaç tanesini doğru yaptım, kaç tanesini yanlış yaptım? 200 sorudan 12 tane yanlışım vardı. Bu 12 yanlış öğretmenime sordum mu? Doğrusunu öğrendim mi? Ve bu soru tarzı karşıma çıksa yapabilir miyim diye lütfen değerlendirin. Aman üf, kim yapacak şimdi bunları diyen öğrenci grubu da var. Evet, var. Sen yapacaksın. Senin yerine seni yetiştiren annen baban bunu yapmayacak. Çünkü o sınava girecek olan kişi sensin. Sen yapacaksın bunu. Bu çok böyle uzun meşakkatli bir şey değil. Gerçekten hep topu bir saatini alır. Kendi geleceğin içinde bir saatini ayırmıyorsan bu senin keyfin arkadaşım. Bir şey diyemem. Haftalık Z raporunuzu tuttuktan sonra arkadaşlar benim sizlere tavsiyem mış gibi çalışıyor olmamak için lütfen ama lütfen kazanım denemeleri çözün. Tamam mı? Her hafta hangi kazanımı bitirdiyseniz hangi dersten onun denemesini yapmak zorundasın. Bak beni dinle. Ben size burada tecrübemi aktarıyorum arkadaşlar. Yapıp yapmamak sizlerde. Haftalık kazanım denemelerini genellikle cumartesi günleri çözmenizi öneririm. Bunu bir sınav gibi yapabilirsiniz. Süre tutarak lütfen çözün ve yanlış çözdüğünüz soruların hemen doğru çözümlerinin peşine düşün. Armut piş ağzıma düş yönteminden lütfen uzaklaşın sevgili gençler. Sorunun doğru cevabını öğrenebilmek için koşa koşa öğretmenlerimize gitmek yerine birazcık defterlerimizi kurcalayıp sorunun doğru cevabına da kendimiz ulaşalım. Çünkü eğer oradaki eksiğimizi kendimiz fark edip çalışırsak emin olun başarımız artar. Bir sonraki yapmamız gereken etmen de şudur. Okul derslerine hazırlıklı gidin arkadaşlar. Yani az çok Mesela okulda adaptasyon işleyeceksin. Adaptasyonun ne olup ne olmadığı ile ilgili bir kısa video izlemeye çalış. Okula ne kadar hazırlıklı gidersen o kadar başarı düzeyin artar. Neden? Şimdi bakın ben İzmir'de yaşıyorum. Burada sınıflar işte 40-45 kişilik sınıflar var. Özel okula dahi gitseniz 20-25 kişilik sınıflar var arkadaşlar. Fazla yine. Şimdi bu kalabalık ortamlarda konuyu sıfırdan öğrenmemiz çok zor. Konuyu sıfırdan ilk kez duyduğumuzda şöyle bir afallarız. Bu nedenle okula gittiğimizde afallamamak için, mış gibi olmamak için lütfen ama lütfen okuldaki konulardan bir iki konu önde gitmeye çalışın. Ve sizlere verebileceğim son tavsiye de şu. Evet, şu anda görüldüğü üzere sanırım okullarda deneme olmayacak. Ama bunlar bizim evde deneme yapmamıza engel durumlardan değil. Ben tabii ki de sizler için bu sene 2024 LGS tayfaya yaptığım gibi YouTube kanalımda 2025 LGS tayfa için de ücretsiz birinci dönem deneme kampı yapacağım. Bu birinci dönemin sonunda. Ancak siz bu dönem sonlarını beklemek yerine evlerinizde deneme olabilirsiniz gençler. Lütfen ama lütfen bahanelerin arkasına sığınmaktansa bu bahaneleri nasıl aşabileceğimizi öğrenelim. Tamam mı? Çünkü arkadaşlar emin olun herkesin hayatında çok farklı savaş verdiği şeyler var. Ama bizler oturup bu işte bizi yoran, bizi geriye çeken şeylerin ardından of yapamayacağım dersek gerçekten o şey bizi geriye doğru çeker. Ama hadi be oradan, istersen ben yaparım demek bizi ileriye doğru atacak. Yani okulda deneme olmuyor diye senin evde deneme yapmana engel olacak bir durum söz konusu değil. Tamam mı? Mış gibi çalışıyor olan öğrenci olmaktansa hakkını vererek masanda 2 saat ders çalış ama verimli bir şekilde ders çalış. Gün içerisinde 100, işte 80, 190, 290 soru çözmek yerine totalde 100 tane soru çözersin. Ama bu soruyu gerçekten hakkını vererek çözersen emin ol çok daha başarılı olursun. Bu yüzden lütfen mış gibi çalışıyor olmak yerine gerçekten adam akıllı, düzgün ve planlı bir şekilde ders çalışmaya gayret göster. Seni sevdiğimi ve önemsediğimi sakın unutma. Senin için tüm yıl boyunca bu tarz içerikler çekeceğim. Lütfen LGS'deki Fen Hocam kanalımda benimle birlikte kalmayı ihmal etme. Tabi bu sayfamı da arkadaşlarınla paylaşırsan beni çok mutlu edersin. Kendine çok iyi bak.